Samsun ikinci İdare Mahkemesi Büyükşehir Belediyesi'nin Cumhuriyet Meydanı Kentsel Dönüşüm Projesi ile ilgili bir bölü beş binlik ve bir bölü binlik imar plan değişikliklerini bilirkişi raporu doğrultusunda şehircilik plan ve ilkelerine ve kamu yararına aykırı bularak yürütmeyi durdurma kararı verdi. Cumhuriyet Meydanı ile ilgili alınan kentsel dönüşüm alanı kararına açılan davada bilirkişi heyeti Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin gündeme getirdiği proje için raporunu tamamlayarak Danıştay altıncı Daire Başkanlığı'na sunmuştu. Gazi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Çiğdem Varol Özden, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden Profesör Doktor Emine Yetişkul Şenbil ile Profesör Doktor Osman Balaban'dan oluşan bilirkişi heyeti, Cumhuriyet Meydanı Kentsel Dönüşüm Projesi için aldığı kararda, dava konusu kentsel dönüşüm projesinde çoğu şahıs mülkiyetinde olan iş anlarının, ticari işyerlerinin ve birçok bağımsız yapı bölümünün yer aldığı, dolayısıyla kentte yaşayanlar dahil doğrudan ya da dolaylı büyük bir nüfusun bu projeden etkileneceği, ancak tüm bunlara rağmen kentsel dönüşüm kararının yeterli düzeyde toplumsal katılım ve bilgilendirme olmadan alındığı, kentsel dönüşüm sınırının kent meydanı tasarımının gerektiği ölçüde bütüncül olmayan bir şekilde belirlendiği, farklı alt bölgeler birleştirilerek parçalı olarak çizildiği, bazı adalar sınır içine alınırken bazılarının da çok da anlaşılmayan nedenlerden sınır dışında bırakıldığı, dolayısıyla kentsel dönüşüm için bütüncül ve anlamlı bir sınır tespiti yapılmadığı, yasadaki büyüklüğü karşılama amacına öncelik veren çizgisel bir sınır tanımlaması ile yetinildiği, sonuç olarak dava konusu işlemin kamu yararına, şehircilik ilkelerine ve planlama esaslarına uygun olmadığı görüş ve kanaatine varılmıştır, hükmüne varmıştı.